Abilerim selamünaleyküm. Bütün dostlarımızın işi gücü rast gelsin. Abiler e, tıraşlı olan setten bir set daha yaptık. Şöyle çok tutulan tıraşlılardan. Şöyle birincisi beyaz hamur abiler. Komple tıraşlı bir sıkma kehribar. Şöyle ürünümüzü de inceleyebilirsiniz. Tamamen eski usul. Bunların emsallerinden yaptık. Birer adet, ikişer adet e, dostlarımıza tedarik ettik. on bir buçuk milime on üç buçuk milim tıraşlı bir sıkma kehribar. Abiler bu birinci ürünümüz. Şöyle kutusuna yerleştirelim. Bu beyaz hamur. Abi şöyle bir pembe hamur var. Bu da muazzam bir sıkma kehribar yine. Bu da dokuz yüz yirmi beş er gümüş püsküllü. Bu da dokuz yüz yirmi beş er gümüş püsküllü. Abiler bu da yine aynı şekilde şöyle komple tıraşlı bir sıkma kehribar. Bu da buğulu hamur. Kesinlikle Osmanlı değildir abiler. Bilginiz olsun. on bir buçuk on iki milim ölçü bu da. Tıraş işçiliği Erhan Dereli. Bu ikinci ürünümüz abiler. Bir tane de yeşil hamur var abi şöyle buğulu hamur yine. Eski usul dizayn. Aralarında en ufak boy budur abi. Abi üçü birden hit parça, yani iyi parçalar. on milime on iki milim bu da abi. Balık sırtı şöyle gümüş püskülü mevcut bunun da. Abiler üçü birden e, yan yana lot olarak mevcuttur. Bilginiz olsun. Şöyle göstereyim ben size. Ürünlerimizi inceleyebilirsiniz abi. Beyaz hamur, pembe hamur ve yeşil hamur olarak. Çok tutulan ürünler olduğu için tedarik ettik abi tekrardan. Tıraşladık malzemelerimizi. Ve üçlü set olarak yine size sunuyoruz abiler. Dilerseniz üçünü birden, dilerseniz ayrı ayrı tek tek de tedarik edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Hepsinden şu anda sadece birer adet mevcuttur. Bütün dostlarımızın da işi gücü rast gelsin. Selamun aleyküm abilerim.